Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam. Bismihi subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî arsale rasûlehu bilhuda ve dinil haqqı li yudhirahu aled dini kullih. Ve kefâ billâhi şehîdâ Muhammedur Resûlullah ilâ âhir. Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam dair on 19. sözle 31. söz nübüvvet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam, delail-i kat'iyye ile ispat ettiklerinden, ispat cihetini onlara havale edip, yalnız onlara bir tetinme olarak, on dokuz nükteli işaretlerle, o büyük hakikatın bazı lemalarını göstereceğiz. Birinci nükteli işaret Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedvir ediyor ve her şeyi bilerek görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri gayeleri faydeleri irade ederek tedvir ediyor madem yapan bilir elbette bilen konuşur madem konuşacak elbette zihûr ve zîfikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak madem zîfikirle konuşacak Elbette zişurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan nevi ile konuşacaktır. Madem insan nevi ile konuşacak, elbette insanlar içinde kabili hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlakı ulvi ve nevi beşere mukteda olacak olanlarla konuşacaktır. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta ve en ali ahlakta ve nev'i beşerin humsu ona iktida etmiş ve nısf arz onun hükmü manevisi altına girmiş ve istikbal onun getirdiği nurun ziyası ile 1300 sene ışıklanmış ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanı mütemadiyen günde beş defa onunla tecdid-i biat edip ona duay rahmet ve saadet edip ona medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed aleyhissalatu vesselam ile konuşacak ve konuşmuş ve rasul yapacak ve yapmış ve sair nev'i beşere rehber yapacak ve yapmıştır. İkinci nükteli işaret. Resul Ekrem Aleyhissalatu Vesselam iddia-i nübüvvet etmiş. Kur'an-ı Azimuşşan gibi bir fermanı göstermiş ve ehli tahkikin yanında bine kadar mucizatı bahireyi göstermiştir. O mucizat heyeti mecmuası ile davayı nübüvvetin vuku kadar vücutları kat'idir. Kur'an-ı Hakîm'in çok yerlerinde en muannit kâfirlerden naklettiği sihir isnat etmeleri gösteriyor ki o muannit kâfirler dahi mucizatın vücutlarını ve vukularını inkar edemiyorlar. Yalnız kendilerini aldatmak veya etbalarını kandırmak için haşa sihir demişler. Evet, mucizat-ı Ahmediyye'nin aleyhissalâtü vesselâm, yüz tevatür kuvvetinde bir kat'iyeti vardır. Mucize ise halık kainat tarafından onun davasına bir tasdiktir. Sadak te hükmüne geçer. Nasıl ki sen bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında desen ki, padişah beni filan işe memur etmiş, senden o davaya bir delil istenilse, padişah evet dese nasıl seni tasdik eder? Öyle de, adetini ve vaziyetini senin iltimasınla değiştirirse, evet sözünden daha kat'î, daha sağlam senin davanı tasdik eder. Öyle de, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam dava etmiş ki, ben şu kainat halikinin mebusuyum, delilim de şudur ki, müstemir adetini benim dua ve iltimasımla değiştirecek. İşte parmaklarıma bakınız, beş musluklu bir çeşme gibi akıttırıyor.'' kamera bakınız, bir parmağımın işaretiyle iki parça ediyor. Şu ağaca bakınız, beni tasdik için yanıma geliyor, şehadet ediyor. Şu bir parça taama bakınız, iki üç adama ancak kafi geldiği halde, işte iki yüz üç yüz adamı tok ediyor. Ve hakeza, yüzer mucizatı böyle göstermiştir. Şimdi, şu zatın delail-i sıdkı ve berahin-i nübüvveti yalnız mucizatına münhasır değildir. Belki ehli dikkat için hemen umum harekatı ve efali, ahval ve akvali, ahlak ve etvarı, siret ve sureti, sıdkını ve ciddiyetini ispat eder. Hatta meşhur ulema-i beni İsrailiyeden Abdullah İbn Selam gibi pek çok zatlar yalnız o zat-ı Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın simasını görmekle şu simada yalan yok, şu yüzde hile olamaz diyerek imana gelmişler. Çendan muhakkikini ulema, delail-i nübüvveti ve mucizatı bin kadar demişler. Fakat binler, belki yüzbinler delail-i nübüvvet vardır. Ve yüzbinler yol ile yüzbinler muhtelif fikirli adamlar, o zatın nübüvvetini tasdik etmişler. Yalnız Kur'an-ı Hakim'de kırk veci icazdan başka, nübüvvet-i Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam bin bürhanını gösteriyor. Hem madem nev-i beşerde nübüvvet vardır, ve yüzbinler zat nübüvvet dava edip mucize gösterenler gelip geçmişler. Elbette umumun fevkinde bir kat'iyet ile nübüvvet-i Ahmediyye aleyhissalatu vesselam sabittir. Çünkü İsa aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi umum rasullere nebi dedirten ve risaletlerine medar olan delail ve evsaf ve vaziyetler ve ümmetlerine karşı muameleler, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'da daha ekmel, daha cami bir surette mevcuttur. Madem hükmü nübüvvetin illeti ve sebebi Zat-ı Ahmedi'de aleyhissalatü vesselam daha mükemmel mevcuttur, elbette hükmü nübüvvet, umum enbiyadan daha vazıh bir kat'iyet ile ona sabittir. Üçüncü nükteli işaret Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın mucizatı çok mütenevvidir. Risaleti umumi olduğu için hemen ekser enva kainattan birer mucizeye mazhardır güya nasıl ki bir padişah zişanın bir yaver ekremi mütenevvi hediyelerle muhtelif akvamın mecmu olan bir şehre geldiği vakit her taife onun istikbaline bir mümessil gönderir kendi taifesi lisanıyla ona hoş hoşamedi eder onu alkışlar öyle de sultanı ezel ve ebedin en büyük yaveri olan Rasûl-ü Ekrem Aleyhissalatu Vesselam aleme teşrif edip ve küreyi arzın ahalisi olan nevi beşere mebus olarak geldiği ve umum kainatın haliki tarafından umum kainatın hakayıkına karşı alakadar olan envar hakikat ve hedaya maneviyeyi getirdiği zaman taştan, sudan, ağaçtan, hayvandan, insandan tut ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar her taife kendi lisanı mahsusiyle ve ellerinde birer mucizesini taşımasıyla onun nübüvvetini alkışlamış ve hoşamedi demiş. Şimdi o mucizatın umumunu bahsetmek için ciltlerle yazı yazmak lazım gelir. Muhakkikin asfiya delail-i nübüvvetin tafsilatına dair çok ciltler yazmışlar. Biz yalnız icmali işaretler nev'inden o mucizatın kat'i ve manevi mütevatir olan külli envana işaret ederiz. İşte nübüvvet-i Ahmediyenin aleyhissalatu vesselam delaili Evvela iki kısımdır. Birisi irhasat denilen nübüvvetten evvel ve beladeti vaktinde zuhur eden harikulade hallerdir. İkinci kısım sair delail-i nübüvvettir. İkinci kısım da iki kısımdır. Biri nübüvvetinden sonra fakat nübüvvetini tastîkan zuhura gelen harikalardır. İkincisi asrısı adetinde mazhar olduğu harikalardır. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri zatında, siiretinde, suretinde, ahlakında, kemalinde zahir olan delail-i nübüvvettir. İkincisi afaki, harici şeylerde mazhar olduğu mucizattır. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri manevi ve kur'anidir, diğeri maddi ve ekvaniidir. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri davâ nübüvvet vaktinde ehli küfrün inadını kırmak veyahut ehli imanın kuvveti imanını ziyadeleştirmek için zuhura gelen harikulade mucizattır. Şakkı kamer ve parmağından suyun akması ve az taamla çokları doyurması ve hayvan ve ağaç ve taşın konuşması gibi yirmi nev ve her bir nevi manevi tevatür derecesinde ve her bir nevin de çok mükerrer efradı vardır. İkinci kısım, istikbalde ihbar ettiği hadiselerdir ki, cenab Hakk'ın talimiyle o da haber vermiş, haber verdiği gibi doğru çıkmıştır. İşte biz de şu ahirki kısımdan başlayıp icmali bir fihriste göstereceğiz. Haşiye, ma teessüf niyet ettiğim gibi yazamadım. İhtiyarsız olarak nasıl kalbe geldi öyle yazıldı. Şu taksimattaki tertibi tamamiyle müraat edemedim.